Dokuz. Dokuz da az gelir. Karşı bloğa geçmem lazım.
Abi
Kaç tane şu an burada?
Üç tane koydum.
Var mı alçıpan şantiyede?
Var.
Var, değil mi?
Neden iki harbi bir asansör ya?
Tamam, git dört tane al gel.
Dört, sekiz. Ee, ha.
on iki.
Bir dakika, sen kaptır bir dört tane getir de. Bunun bir yirmi olduğu için bir yirmi, üç altmış parça keseceğiz.
Her birisi
üç, altı, dokuz,
her birisine dört tane gidiyor.
dört tane mi abi? Tamam.
Tam gitmiyor ama mesela parça kesiyor.
Tamam, parça olacağız mecburen. Dört tane. Bu odaya dört tane, öbür odaya dört tane. Oradan gelsin.
sekiz ya da on iki tane getireyim mi?
Sekiz getir, sonra yine getirirsin. Şimdi alçı bitecek çünkü alçıya gidecek. Ha öyle bebekler kalsın, olur mu abisi? Tutsun yani ezdiğimiz zaman orası.
Tamam.
Sen anladın işi daha nasıl olduğunu.
Gerçekten böyle güzel oluyor.
Ya bitti daha işte uygulama bu kadar.
Hmm. Efendim abi.